Tekin abi şu İstanbul'a girip bak Galata Köprüsü'nde bir kızı kurtardın. İstanbul'a yeni geldiğinde o anını bir anlatsana. Oradan başla.
Vallahi gayretullah'a dokunuyor. Ya Allah var da Allah. Ulan onu korkut, onu korkut, onu korkut. Ulan ben de mi lan? Beni mi korkutacak? Ulan kimsin sen? Kimsin lan sen?
Evet abi.
Allah mısınız ulan siz?
Söyle.
Abi İstanbul'a gelişin nasıl oldu? Yani bir gariban olarak nasıl İstanbul'a geldin?
Doğduk anadan babadan.
Vallahi köyden kaçtım.
Evet.
Babamdan, dedemden falan kaçtım. Babamın tabancasını, dedemin tabancasını aldım.
Amirden kork, müdürden kork. Lan yaşlanacağız, öleceğiz, Allah'tan kork.
Ninemden de bir altın çaldım.
Nedir ulan bu korku? Kork, kork.
Altını bozdurdum, İstanbul'a geldim.
Bu millet bu yüzden dolayı çocuk yaşta.
O zaman parası 22.500 lira İstanbul'a geldim.
İnsanların hayallerini donduruyorsunuz. Korkuyla bastırıyorsunuz.
Haydarpaşa'da trenden indik. Gemiye bindik. Ulan dedim, bu ne büyük göl dedim ben. Böyle göl bizim orada yok dedim. Denizi bilmiyorum. Bindik gemiye, geçtik Karaköy'e. Karaköy'den orada birine sordum dedim, Çekmece'ye nasıl gidebilirim dedim. Şu köprüden dedi geç karşıya.
Evet.
Köprüden karşıya orada dedi, sor dedi, tren istasyonu var. Trene binir gidersin.
Her şey ilk gelişin yani.
İlk gelişim.
Evet.
Köprüye gittim. Köprüden geçiyorum. Adamın biri bir karıyı sürüklüyor. Ne oluyor? Baba ne olur kurtar dedi. Kurtar beni, imdat dedi. Oğlum bıraksana dedim kızı. Konuşma lan dedi bana. Sen konuşma lan dedim. Bana bıçak çekti. Ben hemen silahı çektim böyle. Bırak lan kızı dedim. Pezevenk oğlum. Kızı bıraktı. Koşarak gitti. Kız geldi koluma girdi ağlayarak. Ben de köprüyü geçtik beraber. Geldik evin önüne.
Balık karnım aç, balık ekmek satıyorlar. Dedim, balık ekmek yiyeyim. Balık ekmek yedim. Balık ekmek, ekmek arası balık. 2 lira. Yarım ekmek, balık 2 lira. Aç mısın dedim, burada yok değilim dedi. Ben yedim balık ekmeği. Dedim ben Çekmece'ye gideceğim kızım, ben nasıl gidebilirim? Gel dedi dayı abi dedi. Girdi koluma gene. Geldik tren istasyonuna. Biletimi aldım. Baba ben de dedi şeye geleceğim dedi. Çekmece'ye dedi. İki bilet aldım. Bindik trene. Geldik Çekmece'de indim. Nereye gideceksin dedi. Dedi Yeşilova'ya gideceğim. Baba yürüyerek dedi buradan çıkarsın dedi. Ama buradan minibüsler dedi. Oradan geçiyor. Sağ ol kızım dedim. Buradan ayrıldım. Bindim minibüse. Geldim Marmara'da indim İlo'da. Dayıma geldim. Falan dayım beni eve almadı. Dolaşıyorum. Bizim bir arkadaş vardı hemşeri. Mevlüt diye. Şeyde çalışıyormuş. Menekşe'de Çanakkale Belediye'nin çalışıyormuş. Çayaymış. Gel baba gidelim dedim. Melahat ablaya söylerim dedi, sana iş verir dedi. Gittik Melahat'ın oraya. Abla abim dedi, köyden yeni geldi. Gözü karadır dedi. Korkmaz dedi. Buna bir iş verir misin dedi. Dedi silah taşır mısın bana? Benim silahım var dedim. Hangi çıkarttım baktım silaha. Benim silah da eski laganlardan. Dedemin silahı. Bana tamam dedi, burada kaldı yerini gösterdi. Ne yapacağım ben burada dedim. Burada dedim pislik yapanları dedi. Kapıya atarsın dedi. Yapıyorlar, iki pislik yapıyorlar. Onları kapıya atarsın. Orada bana bir masa gösterdi. Oturdum masaya. Bir masa içki içiyor. Çok bağırarak konuşuyor. Ben dedi geldi. Konuyu abi şunlar dedi. Çok rahatsız ediyor milleti. Beyler dedim. Kalktım ben gittim masaya. Beyler. Şu karşıda konuşalım dedim. Millet geldi. Konuşma kanka dedi. Buna da bu ne dedi bu. Ben dedim lan dedim gavat. O zaman dilimiz kalın ya. Meğersem bu vurduğum kişi de bizim Ardahanlıymış. Bekçiymiş, gece bekçisi. İzindeymiş.
Hı, falan filan. Taşkınlık yaptılar. Bunları dördünde kapıya attım. Dördünde kapıya attım. Bahçenin dışına. Gittiler bunlar. Melahat çok sevdi Çanakkale'li Melahat'ı. Akşam payımı sordu. Paran var mı dedi. Var dedim. Ne kadar? Dedim 15 lira var. Çıkarttı bana 150 lira para verdi. Her gün sana 150 vereceğim. Ye ye bu dedi. Bugün yaptığın gibi yarın da böyle bir şey olursa aynen kapıyı açıyorsun. Tamam dedim. Ertesi gün bahçede dolaşıyoruz. Bahçede. Karılarla falan konuşuyoruz. Muhabbet ediyoruz. Bana anlatıyor hayatlarını falan filan. Bir de baktım o dün akşam döveceğim. Adam geldi. Üniforma, resmi üniformalı. Seni dedi alacağım dedi. Hayırdır? Akşam ben diyor bunu gidelim dedi. Hemen çıktım. Gittim karakola. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Bunun suçu ne dedi komiser? Evet, bir dakika dedim. Mesele dedim. Komiserin suçlarına dedi. Suçun ne dedim? Benim suçum ne komiserim? Bekçiyi dövmüşsün. Dedim niye dövdüğümü sorar mısın dedim. Sorayım bakayım. Niye dövdün dedim dün akşam göl başında pavyon var dedim. Çanakkale'nin Melahat'ın yeriymiş. Evet dedi. Ben orada çalışıyorum. Geldi bağırarak konuşuyorlar. Milleti rahatsız ediyorlar. Ben susmalarını söyledim. Bu bana Hanzo diye küfür etti. Ben de buna vurdum devirdim. Susmadılar dedim. Dışarı attım bunlara. Suçlu muyum ben dedim. Suçlu ben miyim pezevenk mi dedim. Karakolda. Yok yok falan filan komiser dinledi beni. Sen neresin dedi bana. Dedim ben Ardahanlıyım. İstanbul'dan ne zaman İstanbul'dasın dedim daha yeni geldim. İstanbul'dan dün geldim. Dün mü dün geldim. Hemen dedi işi nasıl buldun? Vallahi dedim bir arkadaş var dedim köylümüz. Ben dedim bana bu işi o buldu. Kim arkadaşın dedim Feramuz. Yok yok falan filan. Ben de karakola atmadı, ben de atmadı. Bekçiye bağırdı. Kızdı komiser. Sen terbiyesini yapmasın tabii dayak yersin dedi. Sen dün dedi sivildin. Tabii döver dedi. Neredesin dedi senin bekçi olduğunu. Sen dedi tanımıyor musun tanımıyorum. Biz Ardahan'ın, Ardahan'ın, ben Ardahan'ı tanımam ki. Ben Ardahan'ım dedim, Ardahan'ım ben köyüm. 2-3 saatlik yol dedim. Ben Ardahan'ı her zaman inmiyorum ki.
Onun üzerine Binali'yle tanıştık. Binali babamı tanıyormuş. Babamı iyi tanıyor. Ben Berberli sen neyin dedim, babam dedim. Öz babam mı dedim, evet dedim. Öz babam. Özür dilerim kardeş falan. Binali bana yanaşmaya başladı. Ben muhatap olmadım, komiserim gidebilir miyim dedim. Git dedi. Gidebilirsin dedi. Karakoldan çıktım. Menekşe'ye doğru gidiyorum. Orada ki bilirsin, Otel Yavuz var. Otel Yavuz da bizim köylümüz. Otel Yavuz'un dayısı babamın eniştesi. Onunla tanıştık falan, orada konuştuk. Yavuz beni şeye götürdü. Gölbaşı'na kadar beraber geldik Ayten'in oraya. Girdim içeri, muhabbet, sohbet. Ayten dedi ne oldu böyle böyle böyle. Dün dövdüm ya dedim, onun için de şikayetçi olmuş.
Ayten kim abi?
Zaten diyorum Melahat.
Ha, Melahat kim?
Çanakkale Melahat, pavyonun sahibi.
Ha, kadın satıyor yani.
Oranın sahibi.
Sahibi. Bu Saadettin Tantan'ın olduğu dönemler değil mi ta?
Ondan önce.
Ondan önce ha.
Saadettin çok sonra geldi.
Evet.
Melahat dedi ne oldu dedim böyle böyle. Dedim şikayetçi olmuş benden. E ne oldu dedim dün dedim. Sivildi. Hatalıydı konuştum. Komiser dedim ona bağırıyor bana değil dedim. Helal olsun sana dedi. Helal olsun sana. Ayten de babamı tanıyormuş. Ya Melahat da babamı tanıyormuş. Babam eskilerden. Dedim, Binali'yle dedim dost olduk. Babamı tanıyormuş falan. Melahat dedi. Baban kim dedi. Dedim Ali Çavuş derler. Berber Ali Çavuş. Berber Ali Çavuş mu? Sen onun oğlu musun dedi bana Melahat. Evet dedim onun oğluyum. Tanıyorum, tanıyorum dedi. Resim çıkarttı. Hangisi baban dedi. Babam bu dedim. Melahat şaşırdı. Sarıldı beni öpmeler falan. Sen benim oğlumsun, canımsın falan. Akşam oldu gene. Yemek geldi bana. Bana et yemeği geliyor. O taze fasulye yemeği, barbunya bunlar bizim oralarda yok. Biz biliyorsun, bizim doğuda et yerler. Et yemeği, karnımı doyurdum. Silahımı temizledim, gene koydum belime. Gittim masama oturdum. Binali gene geldi, üç kişiyle. Aynı masaya oturdular.
Konuşuyorlar. Muhabbet böyle güzel, normal, aşırı değil. Biraz kafayı bulunca sesler yükseldi. Beyler dedim, ben ufak harflerle dedim. Dünkü gibi dedim, sizi kapıyı atmayayım dedim. Ufak harflerle konuşalım. Yine sağa sola rahatsız etmeyelim. Bağırmaya gerek yok. Abi işte kafamız, herkesin kafası güzel, herkes içiyor dedim. Niye bağırmıyor? Öyle deyince sustular. Meğersem komiser de gelmiş o ara oraya. Binali takip etmeye. Komiser de gizleniyormuş, ben görmedim. Aradan biraz zaman geçti. Bunlar gene öyle, bunlar gene ikaz ettim. Gene sustular. Üçüncüye ikaz ettim, sustular. Dördüncüye gittim dedim ne? Binali dedi, yeter ulan dedi. Köle miyiz? Kölesin ulan dedim. Burada elma adam gibi içeceksin dedim. Buraya başka içenler de var. Senin bir hava yapan var mı dedim. Çakal. Çık dışarı lan dedim. Yine bunlara kapıyı attım. Açtım bunlara kapıyı. Kapının önünde komiser içeriden çıktı. Binali dedi. Delikanlı akıl dedi. Orada herkes içiyor. Senin gibi bağıran çağıran var mı dedi. Yakışıyor mu dedi. Bize devlet memurusun dedi. Yazıklar olsun dedi. Seni yarın sürdüreceğim dedi. Binali'den çıktı gittiler. Hakikaten dediği gibi ertesi gün Binali'yi karakoldan başka yere naklini alıp çıkarttırmış. Gitti. O zaman da şey vardı. Emniyet amiri. Ayı Buran vardı rahmetli. Komiser Ayı Buran'a söylemiş böyle böyle biri var diye. Ayı Buran geldi. Tanımıyorum ben. Delikanlı dedi, buyurun dedim. Buyurun efendim dedim. Nerelisin dedi, dedim Kars neresinden? Ardahan. Ardahan neresinden? Hanak dedim. Hangi hanak dedim. Üçlü hanak dedim. Aşağı hanak, orta hanak, yukarı hanak. Dedim orta hanak. Merkezden mi? Dedim Börk köyünden. Börk köyünden. Börk köyünden şeyi, benim bir iki arkadaşım var dedi. Tanır mısın dedi. Kim dedim? Ali Çavuş dedi. Dedim ben Ali Çavuş mu? Evet dedi. Tanıyor musun? Babam dedim, ben onun oğluyum. Sen dedi, Allah'ım bravo sana, sen dedi, baban gibi değilsin. Babam bir kere hapse girdi. Eski mahkumlardan. Hı. Tanıştık. Ayı Buran, Binali bekçi şeye gitmiş. Gayrettepe'ye. Ne zaman bekçi buradan dedi, anlamadım. Ben dedi, rahatsız etme bekçi, edemem dedi.
Tamam Tekin Baba. Sen Tekin abinin şeyini, mafyaya girişini biliyor musun nasıl olduğunu? Evet.
O kadın cinayetleri acizlik, aciz insanların işi. Ben böyle diyorum. Kadın cinayetleri aciz insanların işi.
Nedir abi?
Aciz insan. Ya sen karından ayrıldın. Sen karından, sen ayrılmazdın. Ayrıldıktan sonra bir daha kadın sen niye düşüyorsun? Ben serseri, şerefsiz çakal. Madem ayrıldın, tamam bırak gitsin. O aslından evlenmiş, senden evlenmiş. Sana ne?
Evet.
Sen ilgilendir mi? Sen ayrılmışsın, boşanmışsın, iş bitmiş. Ondan sana başka bir şey olabilir mi? Olabilir mi? Onu söyle bana. Aciz insanların için. Eski sevgilisini bulmuş, karısını, eski karısını bulmuş.
Doğru söylüyor. Bence haklı.
Geçenlerde polis karısını bulmuş, beyin silahıyla. Şerefsizin önüne gideni. Cehaletten.
Müslüman ülke değil miyiz biz? İnanmıyor muyuz? Vicdanımız, merhametimiz yok mu?
Anın arınca daha çözüldü mü? Çözülmedi.
Evet.
Onu öldüren amcası.
Kesin mi?
Kesin amcası. Orayı biz çözdük.
Nevzat diyorlar ama.
Amcası. Nevzat olsa amcası azmettirici.
Hmm.
250 milyon para vermişler.
Evet.
Cesedi kaybetti yani. Amcası yapmış bu işi.
Konu kapandı galiba.
Yok. Devam ediyor. Tutuklular.
Hayır artık televizyonlarda falan haberlerini pek görmüyoruz.
Akşam verdi gene.
Çok kısa.
Evet.
İlk başlardaki gibi değil sanki.
Evet. Onun sebebi şu. Babası yoktu. Amcası annesinin ilişkisi vardı. Kız gördü. O yüzden altına kaldırdılar.
Evet.
Olay bu.
Acı bir durum.
Öyle.
Şu mikrofonu alayım Tekin abi. Sohbeti şey yaptık, çekimi bıraktık ya.
Ya şu tabancayı istesene.
Ha.
Şu tabancayı iste.
Değiştirelim. Evet. Peki bu sokak hayvanları ile ilgili olayları biliyor musun? Son günlerde mesela Gebze'de, Ümraniye'de.
Biliyorum. Evet. Bir sürü hayvanları katlettiler.
Haberin var mı? Bu yasa sence doğru mu? Yasayı çıkaran Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi.
Allah bu sokak hayvanları herkesin hayvanına küpe takılmalı. Hayvan besliyorsan hayvanına bakacak, sokağa atamazsın.
Evet.
Sokaktaki hayvanları da belediye toplamalı. Bir yer yapmalı, barınak, bakmalı.
Kısırlaştırma yapmalı.
Evet.
Hayvanlar çoğaldı.
Bu beslesinler.
Barınaklarda ölümü bekliyorlar aslında.
Evet. Öyle.
Mitinglere falan hiç katıldın mı bu sokak hayvanları ile ilgili mitinglere?
Yok.